Narin Hanım, her ürününüzün bir hikayesinden bahsettiniz. Önünüzde bulunan bu serinin ismi nedir, hikayesi nedir bizimle paylaşır mısınız?
Tabii ki bu serimizin adı Akış. Akış şu aralar insanların diline pelesenk olmuş bir kelime. Akışta olmak, akışta kalmak, anda kalmak. Bunun birazcık yanlış anlaşıldığına inananlardanım. Bu yüzden de aslında akışı yaptık ve akışı yaparken de hikayesini de anlattık. Bizim akışımızın üzerinde bir labirent motifi var. Labirent de hayat gibidir. Bir girişi ve bir çıkışı var. Doğum ve ölüm gibi düşünün. Doğarız ve ölürüz. Bu yolculuğumuzun, bu labirentin adı da yaşam, hayat. Şimdi bu hayatı nasıl yaşamayı seçiyorsunuz? Arkanıza bakarak, geçmişte kalarak mı? Yok ileri bakarak, sadece ileriye bakarak mı? Havada mı? Yoksa gerçekten anda kalarak, yavaş yavaş özümseyerek, akışta kalarak mı? Akışta kalmak demek benim için en azından o anda ne varsa, ne duygu varsa onu yaşamak. Onun içinden geçmek. Yok saymak ya da sadece mutlu olmak değil. Hüzün mü var? Eyvallah deyip hüzünde kalmak, akışta olmak. Bu ürünümüzün adı da Akış. Bunun içinde gül var, musk ve sedir ağacı var. Kokusunu çok beğendiğim ürünlerden biri. Gerçekten akışta hissediyorsunuz kendinizi.
Peki ürünlerinizin hem cam hem de deri olduğunu görüyorum. Bu seçimleri nasıl yaptınız?
Yani çok güzel bir soru. Biz ilk Ashk'ı yarattığımız zaman deri ürünlerle başladık. Çünkü deri insana en yakın olan malzeme. Şimdi vücudumuzun baktığınız zaman en büyük organıdır deri. Her şeyi önce deriden hissederiz. Esen rüzgarı, bir damla suyu, havayı, aynı zamanda içeride olanı da dışarı yansıtan deridir. Bir şeye sinirlenirsiniz, deriniz kaşınmaya başlar. Bir şeyi hazmedemezsiniz, kabartılar başlar. Aslında içten dışa da ilk başta yansıttığımız yer derimizdir. Bu yüzden aslında deri kullandık. Deri hem gerçek, dokunduğunuzda da mesela şöyle elime almak istiyorum. Dokunduğunuz zaman, kokladığınız zaman deriyi hissetmek insanın kendine daha yakın hissetmesi. Bu yüzden aslında deriyle başladık ve her biri el yapımı. Bütün ürünlerimizin her biri tek tek zanaatkarlar tarafından atölyelerde elde dikiliyor. Buna çok önem verdik çünkü bir şeyin el yapımı olmasının çok daha otantik ve değerli olduğuna inananlardanım. Sonra tekrar cama döndük. Cam zaten kumdan yapılan bir malzeme ve doğal bir malzemedir cam. Baktığımız zaman burada her biri elde tek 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 işlendi. Zaten dikkat ederseniz ağaç kabuğu şeklinde bütün ürünlerimiz.
Evet, gayet doğayla iç içe olmuş bir ürün.
Evet, yani istedik ki şimdi ağaç insanoğlundan sonra hem dünyevi hem de mesnevi olan tek yaratıktır. Tek canlıdır diyeyim ağaç. Bu yüzden de ağaç kabuğundan faydalandık.